Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Öncelikle Sayın Valime teşekkür etmek istiyorum. Ayağının tozuyla Adana'ya gelir gelmez önemli değerlerinden birisi olan Lezzet Festivali'ne sahip çıkıp en iyi şekilde olabilmesi için önderlik ediyor olmasından dolayı teşekkür ediyorum. İkinci teşekkürüm çok değerli basına. Tabii içeride bir sürü şey yapıyorsunuz. Bu güzelliklerin ülkede, ulusalda ve uluslararası duyurulması gerekiyor. Bu konuda gösterdiğiniz çaba ve yaptığınız desteklerden ötürü sizlere de teşekkür ediyorum. Ve tüm Adanalı'ya. Çünkü birlikten kuvvet doğar. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Birlikte yaparsanız en iyisi, en doğrusu olur. Dolayısıyla bütün Adana'ya çok katkısı olacak bu Lezzet Festivali'nin bu güzel birlikte çalışmadan kaynaklı çabalara katkı koyan herkese özellikle teşekkürlerimi sunuyorum. Adana marka bir kent. Ama Adana'nın marka değeri bugünden yarına oluşmuş değil. on bin yıllık tarihi var, on bin yıllık kültürü var, on bin yıllık sanatı var, on bin yıllık biriktirdiği öyle olağanüstü zenginlikler var. Onun için Adana'nın Lezzet Festivali marka oluyor. Yani Adana marka, o da marka. Sanayisi marka, ticareti marka, tarımı marka ve elbette yaptığı her şeyde marka. Bizim de görevimiz şu. Dikkat ederseniz Sayın Valim, on sene önce Adana'da bunlar konuşulmazdı. Adana'nın lezzet zenginliği sadece kebabından, sadece ciğerinden kaynaklanmıyor. Çok şey sayabiliriz burada. En güzel dolma Adana'da yapılır, iddia ediyorum. Çünkü buraya has patlıcan vardır. Dolayısıyla bir işin iyi olması, bir lezzetin olması için de malzemenin de çok iyi olması lazım. Ama o malzemeyi de ürüne dönüştüren ellerin de çok lezzetli olması lazım. Hepinize saygılar sunuyorum.
Şey, e, hemen ister vizyon için.